Tek kişilik bir yatak daha teslim ettik. Müşterimiz mavi beyaz rengi tercih etti. Gördüğünüz gibi yine tavan ile zemin arasında sıkıştırılarak montaj yapıyoruz. Müşterimiz ikinci katı da istedi. Farklı bir dizayn yaptık. Kemal Bey, şunu kaldır şurayı. Şurayı bakın, yine ayak ucunda ürün koyabileceğimiz su vesaire yerler var. Bu biraz farklı. Buradan yukarı çıkmak için. Sonra burada da başucunda da yine böyle malzeme koyabilmek için bir dolabımız daha var. Bu böyle kapanıyor. Kapatıyorsunuz. Ve şık bir ürün. Etrafında kaynak izi, leke iz bulamazsınız. Yataklarınızı Koçsan Metal'e yaptırıyorsunuz ve güvenle uyuyorsunuz.